Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. HZ. AMİNE'nin vefatı ve dedesinin himayesine alınması. Fil olayının üzerinden 6 yıl geçmişti. Amine son 2 yılını beraberce geçirdiği yavrusunu yanına aldı. Yıllardır bu ailenin bir ferdi haline gelen hizmetçi Ümmü Eymen'le birlikte Yesrib, Medine yolculuğuna çıktı. Sevgili eşinin mezarını ziyaret edecek ve küçüğüne de babasının dayılarını tanıtacaktı. Neccaroğulları 3 kişilik misafirlerini izzet ve ikramla karşıladılar. Çünkü bunlar 6 yıl evvel topraklara Sultanül Enbiya'nın babası olduğunu bilemeden gömülen yeğenleri Abdullah'ın emanetiydiler. 6 yaşındaki sevgili annesiyle birlikte Yesrib'de bir ay kaldı, arkadaşlar edindi, oynadı, yüzmeyi öğrendi. Bir gün tekrar Mekke'ye dönmek üzere Neccaroğullarına veda ettiler. Yolda hastalanan anne, Ebva adı verilen köye geldiği zaman artık hayatının düğümlenmek üzere olduğunu anladı. Arapların misafirperverlikleri ve güçlerinin yettiğince rahat ettirebilme çabaları, tedavi usulleri Amine'nin ecel okuna hedef olmasını önleyemedi. Gönlü gül yüzlü yavrusunun ileride pek büyük bir insan olacağı kanaatiyle doluydu. Vefatında 30 yaşına ulaşmış bulunuyordu. Yetimlerin en güzeli, dadısı Ümmü Eymen'in kucağında gözyaşları dökerek Ebva köyünü terk etti. Mekke'ye geldi. Bundan böyle dedesi Abdülmuttalib'in yanında kalacaktı. Yüce Mevla'nın bir takdiri olarak ana ve babadan yetim kalan yavru, dedesinin şefkat ve merhametini, samimi ve hudutsuz sevgisini bulmuştu. Sanki o dedesine değil, dedesi ona muhtaçtı. Annemden sonra annemdir diye hayatı boyunca sevdiği ve saydığı Ümmü Eymen de yine dedesinin yanındaydı. Bir kıtlık mevsiminde torununu da yanına alarak Ebu Kubeys tepesine çıkan ve bu yavru hürmetine Yüce Mevla'dan yağmur dileyen Abdülmuttalip, sevgili torunuyla sadece 2 yıl baş başa kalabildi. Vefat ederken onu oğlu Ebu Talib'e emanet etti. Birçok iyi huylara sahip olan ve uzun yıllar boyu kapalı kalıp yeri bile unutulan Zemzem kuyusunu gördüğü bir rüya ile bulup çıkaran Abdülmuttalip, bu hizmetiyle insanların gönüllerinde ayrı bir yer tutmuştu. Onun cenazesi Hacu'nun kabristanına götürülürken ardınca ağlayanlar arasında 8 yaşına basmış bir yavru daha vardı. Benim bu torunum pek büyük bir insan olacak diye inanan ve bu inancını her fırsatta söyleyen Abdülmuttalib'i sevgili torununun şefaati kucaklar diye bekliyoruz.
Ebu Talib'in himayesinde. Sevgili yetim, amcası Ebu Talib'in ve eşi Fatıma el-Esediye'nin pek derin ve samimi sevgileriyle, şefkat ve merhamet duygularıyla karşılanmıştır. Bu evde o, gerçek bir baba ve anneden görülecek yakınlığı ve ilgiyi bulmuş, Ebu Talip ve Fatıma onu evin bereketi olarak değerlendirmişlerdir. Fakir ama mert bir insan olan Ebu Talip, Şam taraflarına giden bir kervanın yönetimini üzerine aldı. Yeğeniyle birlikte yola çıktı. Suriye taraflarında Busra adıyla bilinen bir kasabaya yakın yerlerde Bahira adında bir din adamı kervan halkını misafir etti. Henüz 12 yaşlarında olan yetimle özel olarak ilgilendi. Gözündeki kırmızıya çalar beyazlığı, sırtındaki nübüvvet mührünü gördü. Babasının o doğmadan öldüğünü öğrendi. "Nasıl uyursun?" sorusu, "Gözlerim uyur fakat kalbim uyumaz" şeklinde cevaplandırıldı. En sonunda Bahira Ebu Talib'e döndü. "Bu çocuğu daha ileri götürme, Yahudilerin onu öldürmelerinden korkarım" dedi. Ebu Talip ticaretini Busra'da yaptı ve dönüş emrini verdi.